Antalya Yeşilbayır'da altı bin dört yüz metrekare alan üzerinde altı blok ve sosyal tesislerden oluşan İncetaş Koza Konakları, çam ormanlarının içinde eşsiz doğa ve gün batımı manzarasıyla hayallerinizi gerçeğe dönüştürüyor. dört artı iki dört yüz elli metrekare triplex villalarımızda iPro akıllı sistem, müzik ses sistemi, her villaya özel ısıtma, soğutma, fan coil sistemi, sauna, yedi yirmi dört kamera destekli güvenlik hizmeti, dört banyo, iki mutfak, iki jacuzzi bulunan her villamıza özel bahçe, barbekü, yüzme havuzu ve üç araçlık otopark, elektrikli panjur, ankastre fırın, davlumbaz, özel tasarım çelik kapılar, spor salonu ve çocuk oyun alanlarıyla İncetaş Koza Konakları'nda sizi izleyen değil yaşayan olmaya davet ediyoruz. Yeni bir yaşama açılan kapı. İncetaş Koza Konakları.